Ninja Master oynuyoruz arkadaşlar. Ninja Master oynuyoruz. Daha kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an.
Evet, Ninja Master oyununa devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Bu oyunda Beyazıt'ın
Bir rabitim var şu an.
B16'nın bir rebit mi? 2 rebit falan olması lazım. Benim de 80 küsür rebitim var.
Evet.
Şimdi petlerimi takacağım. Bu oyunu
Arkadaşlar ben petlerimi tut kalkmayalım.
petleri takmayı unutma. Çünkü petler senin vuruş ve
Sen duşu duşa açıyoruz.
aldım. 2, 3, 4.
Anneciğim.
4 tane petim var. Hemen petlerimize bakalım. 2 tane Fruit Ninja var.
Ben bütün petlerimi kalktım.
White Out ve Incredible Ninja var.
Evet.
Bakalım 1286 vuruyorum. Sen kaç vuruyorsun?
Çünkü
Niye öyle?
ben
Sen baştan mı başladın? Ne oldu öyle? Evet, hızlıca hemen kaç tane rebit yapacağız?
evet.
Beyaz, seni bulamıyorum şu an.
Arkadaşlar ben adam dışıyorum da.
Yani 10 saniyede bakalım. Yemedik mi seni? Gel buraya. Bazen bağlantı gidiyor.
Evet.
Evet.
Ben de adam dışıyorum.
Çok fazla rebit yapınca tabii ki ninjaları
Ve kolay öldürebiliyoruz.
öldürmek de çok basitleşiyor.
Ben de adam öldürüyorum.
Buradan hemen
Arkadaşlar
18 olduk. 18 level olduk.
ben de ala 5 seveyim. 5 oldum.
Evet. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz.
Ben adam diyorum.
Hemen yeşil bölgeye gidiyoruz. Burası 15 rebit yapanların girebildiği bir yer.
15. Ben sadece bir rabbit var.
15 rebit yapanların girebildiği bölgeye geldik.
Evet.
Buradan hemen
Ben sadece bir rabbit diyebilirim o kadar. Arkadaşlar. Güzel
40 rebit mi burası? Tam hatırlamıyorum. Unuttum şu an. Evet. Neredesin sen?
En başta En baştayım ben.
Sen bir hiç rebit olmayanların olduğu yerdesin yani. Ya da bir rebit. Değil mi?
Şimdi öyle rabbit'e diyorum zaten.
Ama niye böyle oldu? Senin kılıcın iyi değil miydi ya?
İyiydi ama niye böyle oldu bilmiyorum.
Benim rebit puanım 8939. Bu oyunda yine bayağıdır oynamıyoruz.
Dur bakayım.
Daha önce Beyazıt'la beraber oynuyorduk.
Hı?
Ben artık 70 rebit falan geçince oynamayı bıraktım. Ondan sonra PK XD oynamaya başladık.
Ya baktım silahlarım var. Şu an gitmiş.
Birazcık Among Us oynuyoruz.
Silahlarım gitmiş ak baba.
Gerçekten mi?
Ha, gitmiş.
Çok üzüldüm.
Ama gidemez ki. Kayıtlıydı onların hepsi.
Arkadaşlar ben bu kadar bunları para harcamıştım ya.
Evet. 36 olduk. 35'ten sonra.
Arkadaşlar ben bu kadar bunları para harcamıştım. Of, tekrar yapacağım ya.
Evet arkadaşlar, Beyazıt'ın kılıçları kaybolmuş. Şu an çok üzgün, ağlıyor şu an.
Arkadaşlar bir yerde çekim almıştım.
Beyazıt ağlıyor şu an. Ağla bakalım. Şakadan ağlayacak.
Arkadaşlar çok üzüldüm.
Şakadan.
Ne?
Olsun, yaparız. Tekrar yaparız.
Tamam yaparız. Tamam.
Evet. Şimdi nereye geldik? Buz ninjalarına geldik. Buz ninjaları.
Oo. Ben en başta adamı duyuyorum. Arkadaşlar çok üzüldüm.
<clears throat>
O kadar çok pahalı şeyler almıştım ki.
Hayır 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 hayır.
Çok üzüldüm.
Beni sakın öldürme. Evet, 42 olduk.
Ben hala 6 seviyorum. Arkadaşlar çok üzüldüm şu an.
Buradan hemen 50 yapınca şeye gideceğim. Artık en son REBİTH. O bu ninja iki tane birden mi saldırıyorsunuz? Hayırdır çocuklar? İki ninja birden mi? Gel. Gel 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 gel. Ölme ölme ölme. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bir tane daha vurmam lazım ona. Vur kaç. Evet. Vurdum kaçtım. Aldım. İfadesini aldım onun. Niye bu kadar zorladı bunlar bizi ya bu sefer? Antrenmanı yapmadık ya uzun zamandır.
Evet yapmadık.
Unutmuşuz oynamayı.
Birazcık unutmuşum ben de.
Evet, aldık ifadesini. Bu ninjalar artık birbirine yardım ediyor ha.
Vallahi. Öyle.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Hayır, böyle demek arkadaşlar bilmiyorum zaten. Ben unutmuşum bir yere oynuyorum.
Al sana. Evet, bu da gitti. Ne oldu?
Mesela.
46 REBİTH olduk. İsterseniz buradan görevler yapabiliyorsunuz.
Evet yapabiliyorsunuz. Ben yapmıyorum.
15 tane mesela biz 15 tane Ruby Ninja öldürelim.
O demek. İşte arkadaşlar babam görev yapıyor.
Evet.
Ben de adamı öldürüyorum.
Bir sıkıntı neden olmadı? Olmadı arkadaşlar. Neyse. Biz temsil...
Arkadaşlar çok üzüldüm şu an.
Ben buraya girerim.
Ne istiyor?
Evet, evet, evet. 75 REBİTH açılmış. Burası yoktu.
Aa!
Beyaz bak, 75 REBİTH. Daha önce 40 vardı. Bu kırmızı bölge vardı. Bu kırmızıları da yani öldürmek gerçekten çok zor. Bakın. 2 saat ölmüyorlar.
Evet 2 saat olmuyor arkadaşlar.
Yani ölürüm büyük ihtimal.
Ben demiştim.
Öldüm zaten. Neyse.
Ben demiştim arkadaşlar. Başka bir gün video çekmiyordu.
Demek ki bu oyunu biraz şey yapmamız lazım.
Başka bir bölümden dedi demiştim babama. Ben de emindim açıktan dermişti o bilmiştim.
Evet. Paralar gelsin. 2000. Biz buradan bakalım açılan yeni REBİTH. Evet. 40'a zaten girebiliyorduk. 75 Rebirth'e bakalım girebilecek miyiz?
Evet, 75 Rebirth'e girebiliyormuşuz. Çünkü 80 küsür Rebirth yapmıştık. Tabii biz bunları öldüremeyiz. Bunlar maşallah var bunların, maşallah maşallah maşallah.
Arkadaşlar bir iyi oynuyorum şu an bu oyunu.
Bakalım 90.000, 90.000 vurmamız.
Deli gibi basıyorum bir defa.
Çok.
Arkadaşlar eskiden bir telefon basmıyordu. Şimdi deli gibi basıyor. Çok mutluyum.
Evet, Beyazıt'ın telefonu arızalıydı.
Eskiden tıklamıyordu.
Bunu herhalde bir tane öldürsek. Kaç oğlum kaç. Evet.
Ben 9 seviye oldum.
Bunları öldürmek için bilmiyorum da bir 150 Rebirth falan yapmamız lazım herhalde.
Hı hı.
Ben şöyle koşarak gidiyorum. Hızlanıyorsunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Rebirth yaptıkça hızlanıyorsunuz. Eğer Beyazıt'ı görürsem yolda, Beyazıt'a da bir kılıç sallarım yani.
Hı hı.
Hı hı.
Arkadaşlar şu an beni biliyorsunuz. Evet yaptığım için en baştan başlıyorum. Çok üzüldüm.
Ben seni göremiyorum çünkü çok ayrı dünyalardayız. Beyo giderek böyle
En başta da sürüyorum şu an.
bazı arkadaşları da cezalandırayım.
Arkadaşlar ben bir şey buldum böyle. Dev bir şey.
Ne buldun?
Ben böyle bir şey buldum burada. Böyle birazcık büyük.
Evet, Void Ninja. Her bölümden bir tane ninja öldürüp gidiyorum arkadaşlar.
Nasıl seviyordum arkadaşlar.
Hepinizle de arkadaş olduk sanki.
Hı hı.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, biri geldi. Hemen bunun gelir gelmez. Gelir gelmez hemen ifadesini alalım. Bizim bölgemizde kılıç sallamasın.
Allah Allah'ım.
Evet.
Yanacağım yanacağım
Bizim bölgemizde kılıç sallamasın. Bir tane Lightning Ninja öldürdük.
yanacağım.
Hala 47 oldu. 47 leveliz.
Aç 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 aç.
Bir tane Rebirth yapabiliriz şimdi.
Ben level var arkadaşlar bilmiyorum.
Ben de buradan göremiyorum yani. Bilgisayardan girmiş olsak daha ayrıntılı ve daha kolay oynanıyor.
Biliyorduk yani.
Telefondan biraz zor oluyor.
Evet. Mapımı sattım. Şimdi dığı çalacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, eğer bu videolarımızı beğeniyorsanız
Beğeniyorsunuz. Çok seviniriz.
beğen butonuna basarsanız çok mutlu oluruz.
Hı hı.
Çünkü biz sizden beğeni bekliyoruz.
Hı hı.
Ve
Süper bir beğeni istiyoruz şöyle.
bizimle birlikte oyunlar oynamanızı istiyoruz.
Hı hı.
Kullanıcı isimlerimizi görüyorsunuz. BO16 ve benim NMN Baba.
Bakalım.
Birlikte böyle eğlenceli oyunlar oynayıp videolar çekebiliriz.
Arkadaşlar ben şöyle bir de çaldım. Yani 90 vuruyor.
Wow, 90, 90, 90, 90.
Çok güzel.
Ve abone olursanız eğer
Çok seviniriz.
çok çok seviniriz. Özellikle Beyazıt çok sevinecek bu duruma.
Hı hı. Arkadaşlar ben ilk defa bu derece alıyorum.
Evet, Beyazıt bir tane kılıç almış. Şu an o kılıcı göremiyoruz. Şu an çünkü savaştayız.
Kırmızı böyle.
Savaşta her şey mübahtır.
Tek atıyor, tek tek falan vuruyor.
Mübah. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ölüyorum, bana yardım et.
Nerede baba?
Bana yardım et.
Ben nerede oldu bilmiyorum ki.
Bu ninjalar bir efsane ya. Neyse biz evet 75 Rebirth'e girelim arkadaşlar. Şu an orada kimseyi öldürmeyeceğim ama
75 mi?
Evet, 75. Buraya girememiş olan noob oyuncular var ise burayı görsünler.
Orada mısın?
Buradakiler tam bir neymiş?
Mutlu.
Lavender Ninja. Bunları artık öldürmek çok zor.
Zaten ben çok zor oluyorum.
Bunlara kılıç bile sallanmaz. Bakın. Ha, şu an evet tepki vermiyor. Bunu ben bir öldüreyim.
Ben az kalsın yanıyorum arkadaşlar.
Yani ben
Bir de hocam ben örnek arkadaşlar.
1286
20.000 para aldım. 20.000'lik.
kılıcın kırmızı mı?
Evet.
Efsane bir kılıcı var Beyazıt'ın. Efsane.
Kırmızı.
Evet, bir kişiyi öldürdük.
Anladım.
5400 hala. Ben şimdi doğduğumuz yere gidiyorum. 56 olduk.
Ben de yere aklımı düşüyorum.
Sürekli basıyorum. Bir tane rebirth yapacağım. Bir tane rebirth yapacağım.
13 seviye oldum. Baba 13 seviye oldum ha. 13 seviye.
Evet. 100, en fazla 100. En son 100'dü ama belki daha fazla arttırmış olabilirler onu. Evet, rebirth. Bir tane rebirth yapalım.
Yanıyorum yandım yandım yandım. Ben yandım ya.
Evet, gittik. Beyaz olduk. 10.671.
Sen misin baba?
Evet, bu benim.
Sen bırakın.
Senin petlerin de var. Sen neden o kadar düşük vuruyorsun?
Petim var işte. Pet alayım istersen.
Hayır, daha fazla vurman gerekiyor. Dedin ya az vuruyorum. Evet, shop'a bakalım.
Ben pet alayım mı ya?
İstediğini alabilirsin.
Ben
Bu oyunla böyle daha fazla video çekmeyi düşünüyoruz.
de.
Şu an kılıcım bu kılıç sarı Firework katana.
İyi. Arkadaşlar ben
Bunu da alabiliriz. 440 veriyor ama biz hedefimizde pardon.
pet alamıyorum. Pet.
Benim kılıcım Meteor katanaymış. Ben yanlış yere bakmışım. Meteor katana 18.000'e almışız. 40.000. 40.000 rebirth yaparsanız alabileceğiniz paralarla.
Arkadaşlar ben sonraki derece şimdi kaç para istiyor ona bakacağım.
Evet. Gerçekten
Ben bunu almıştım baba.
senin kılıcın Hurt katana.
İyi mi?
Evet, güzel, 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 güzel.
Sonraki için bir para biriktireceğim.
Hemen ben bir tek bir rebirth daha yapacağım. Hızlıca. Sen de kısaca anlatabilirsin eğer bu oyunu bilmeyen arkadaşlarımız için, hiç oynamamış olanlar için oyun amacını.
Yo. Arkadaşlar ben böyle bir şey buldum. Pet parası istiyor böyle.
Hayır Beyaz, bize oyunu anlatır mısın biraz? Bu oyun amaç ne?
Dış alıyorsunuz. İnince adamları ödüyorsunuz. Ödenmezse canınız hiç atmıyor ve robot yapamazsınız.
Evet. Ben hemen
Evet. Canınız da böyle atmaz.
tekrar anlatıyorum. Bilmeyenler için.
O yüzden.
Evet. Ninja olarak doğuyoruz.
Hı.
Birinci seviye bir ninja olarak.
Hı.
Ondan sonra basit bir kılıçla diğer ninjaları kesmeye başlıyoruz.
Evet, rebirth yapınca başka bölümler açıyoruz.
Kestikten sonra da Güçlerimiz artıyor. İşte REBİTH yaparsanız daha çok para kazanmaya başlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Böyle bir artık son kılıcı alana kadar
Devam ediyor. Evet, oynuyorsunuz. Oynuyorsunuz.
ve bu farklı sayfalara dünyalara geçerek
Daha çok level atlayabiliyorsunuz.
Master Ninja oluyorsunuz.
Hı hı. Adamlar beni öldürüyor baba.
O adamlar nerede? Geleyim mi onları kesmeye?
Evet, benim işimden de.
Gerçek mi?
Hı hı.
Neredesin?
Şu
Doğduğumuz yerde misin? Dur.
maviler var ya, 45 level. Şurası bak, şurası. Şurası var ya, orada beni öldürüyor.
Tamam, beni bekle orada. Beni bekle orada. Hemen geliyorum. Beyazıt'a yardıma gidiyorum. Beyazıt'a yardıma gidiyorum.
Tamam.
Koş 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 koş.
Takip seni. Beraber dövelim.
Geliyorum. Hep kılıç sallayarak geliyorum. Sen tam senin yerini bulamadım ya. Mavi yer nerede? Havuz başında. Havuzun orada mısın?
Bak şu var ya, onun hemen yanında. Bak şuradayım.
Tamam, buldum buldum buldum. Kim seni dövüyor? Seni kim dövüyor gösterme.
Burada.
Bu mu?
Ha bu değil bu.
Bu ne ya?
Ha bu değil, bu değil.
Buna ben bir kılıçla öldürürüm. Al gitti.
Ha bu değil, bu değil.
Tamam.
Buradan, burada.
Geliyorum, bekle beni.
Neredesiniz lan? Aa.
Kim saldırdı sana? Göster bana hemen.
Gitmişler. Gitmişler ya.
Hemen keseyim onları.
Ha gitmişler baba.
Tamam.
Ama yanımda kaynadı.
Yanındayım. Ama burada ben hiç puan kazanamam.
Ben cool ama. Cool benim.
Seni koruyayım, tamam.
Korkuyorum arkadaşlar.
Yanlışlıkla seni de öldürmeyeyim. Anam.
Tamam.
Sorry. Ama <laughs> kılıcım biraz güçlü ya. Yanlışlıkla sana çarpmış.
Tamam.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Yanlışlıkla Beyo'yu öldürdüm.
Arkadaşlar ben Roblox'ta bir şey biliyorum.
Kestim, pardon.
5000 hasar veriyor.
5000 mi veriyor?
Evet.
Wow.
5000 hasar. Vallahi 5000 hasar veriyor. Çok fazla.
Evet. Tamam. Ben o zaman Beyo bir 2 dakika içerisinde
Roblox parası. Yetişeceğiz değil mi?
bu oyunu bitireceğim.
Hı hı, tamam.
Yani REBİTH yapacağım. Son bir REBİTH yapacağım. Şu an 30 levelim. 35 yapınca aslında 70-80'de REBİTH yapıyorum da.
Hı.
Şimdi oyunu bitirmek için hızlıca bir REBİTH yapacağım.
Ben de 15 seviye oldum.
Ondan sonra videomuza son vereceğiz.
Evet.
Çünkü çok fazla uzun oynamak da istemiyoruz bu oyunu.
Evet.
Zararlı çocuklar. Çok fazla oynamak zararlı. Gözleriniz bozulur.
Evet, çok zor.
Değil mi?
Evet.
Evet, 31 olduk.
Ne?
32 olduk.
Bu da bir var. Çok hasarlı. Ne?
33 oluyor muyuz? Hayır, 32 olmam. 32.
Bence. Sonra bırakın kimi satıyorum? Ayıldı.
Kes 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 kes.
O da bakayım.
Evet, aldık onu da.
Şimdi diyorsunuz.
Sarı. Lightning Ninja'ların olduğu yere gidiyoruz. Lightning. 2 tane, 3 tane bunlardan kessek herhalde 35 oluruz.
33 olduk. Acaba sence bunları biz kesiyoruz. Bunların canı yanıyor mudur?
O demek.
Acıyorlar mıdır yani? Bir yerleri acıyor mudur kestiğimiz için?
Bence acıyordu ya.
Gerçek mi? Ağlıyorlar mıdır?
Ben level atladım baba.
Ama oyun değil mi bu?
17 oldu.
Bu oyundakiler acımaz ki ya.
Oyun oyun oyun. Acımaz vallahi acımaz.
Evet.
Ben döne döne desiyorum baba.
Rebirth'imi yapıyorum. Param da 1 milyon. 200 bin olunca izin veriyor Rebirth yapmaya.
Arkadaşlar onu bakıp duydum. Döne döne adam öldürebiliyorsunuz. Çok kolay. Döne döne.
Evet.
Öyle bir şey öğrendim.
Son Rebirth'imi yapıyorum.
Babamı göstereceğim arkadaşlar. Bakın döne döne.
Evet. Yanıma gelir misin? Neredesin? Seni göremiyorum.
Adam öldürüyorum. Adam öldürüyorum ben şu an.
O zaman ben videoyu bitiriyorum.
Bir dakika bir dakika. Yandım hatta yanına değerim şimdi.
Hadi çabuk gel. Burada şurada videomuzu bitirelim.
Yeşil yandım yandım.
Videomuzu bitirelim.
Derdim. Derdim. En baştayım.
Bizi izleyen yaşıtlarına, büyüklerine, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Bak diyeceğim. Arkadaşlar başka çok videolar demek için başka videolar demek için yorumlar yazın, çok mutluyuz. Şu an dakika.
Evet. Bu oyunda merak ettiğiniz bir şeyler varsa özür diliyorum.
Nasıl?
Yine Beyazıt'ı yanlışlıkla <laughs> öldürdüm.
Ben şimdi çıkacağım zaten.
<laughs> Bir daha kılıç sallamayacağım.
Tamam.
Evet.
Nasıl soru bu?
Oyunla ilgili merak ettiğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazın.
Hı hı.
Evet, hadi bitirişi sen yap.
Arkadaşlar bir gün çok güzel video çektik. Beğenirseniz çok oluruz. Başka video gelmesi için like atın ve abone olmayı sakın unutmayın ve başka bir şeyler yazın ve devam edeceğiz. Among Us falan çekeceğiz. Bir oyunlar çekeceğiz.
Evet, önümüzdeki videoda Among Us çekeceğiz. Evet.
Evet. Çok iyi.
Sloganı ver. Ver sloganı.
TV.
Bağırma, duymuyorlar.
TV L <laughs>
<laughs> TVNBL. <laughs> Bye bye.
Bye bye.